Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu monitörle ilgili olacak. Net bilgisayardan kalan iki adet monitörüm vardı. Kullanıyordum, idare ediyordu. iki adet monitör kaldı. Birisi bugün arıza yaptı. Şöyle monitörün ekranını silerken şöyle kenarından bir çizgi oluştu. Söktüğümde şu gördüğünüz gibi aynen buradaki bu kartla panel arasındaki film kablo, yani flex kablo kopmuş. Nasıl olduysa kastırmışız herhalde. Çerçevesi de hafif gevşekti. Sanırım ondan kaynaklandı. Bunun yapılma olasılığı sıfır arkadaşlar. Bu buradan koptuğu zaman bir daha yapılmaz yani. İkinci bir monitör vardı. Bu kameralara bağlı olan bir monitördü. Kenarda duruyordu. Ara sıra kullanıyordum. Bugün bunu takayım dedim. Bunda da böyle gördüğünüz gibi ikonlar bile gözükmüyor. Nasıl kullanacağım ben bunu bilmiyorum. Büyük bir ihtimalle floresanları besleyen devrede bir sorun var. Floresanlarda da bir sorun olabilir. Böyle ne kadar ayarlarını falan da açsam aynen şu anda otomatik ayar alıyorum. Gene aynı duruyor. Aynen. En sona getirdim ışıkta kontrası yine bozuk kesinlikle. Gelin şimdi bunu sökelim. Bir bakalım neyi varmış. Tamir edebilirsek bizi birkaç gün idare eder en azından. Şimdi monitörümüzün ayağını sökerek işe başlayabiliriz. Evet, kendiliğinden şöyle çıktığını göreceksiniz zaten. Fazla zorlamadan çerçevemizi şöyle içten dışa doğru çekiyoruz ve çıkarıyoruz. Daha sonra şöyle hemen ters çevirelim. Panelimiz kendiliğinden masanın üzerine düşecektir zaten. Şimdi büyük bir ihtimalle bu panelde bir sorun var arkadaşlar. Floresanlarda sorun var bence. Bunu ben de başka bir panel var. Onunla değiştireceğim şimdi. Şimdi elimde değişik bir panel var arkadaşlar. Gelin bunu bununla değiştirelim. Bunun belli ki panelinde bir sorun var. Bir deneyelim. Olursa olur, olmazsa başka bir arıza arayacağız monitör üzerinde. Şimdi bunu takalım. Bir deneyelim. Şu şeylerini takalım. Bu biraz modifiye bir cihaz. Şöyle görüyorsunuz. Değişik bir model.
Çok tip bir model arkadaşlar. Monitörümüz hazır gördüğünüz gibi. Çok da güzel canlı bir renk oldu. Aynen istediğim buydu. Demin gördüğünüz gibi ikonlar bile gözükmüyordu şuradaki. Sıkıntı paneldeymiş. Bunun dediğim gibi ya buradaki elektronik kartta bir sorun var ya da floresanlarında bir sorun var. Olmasa bunun içerisindeki plastikten kendin yap videolarında bir ürün yaparız. Ee, bir şeyler yaparız yani, bir kenarda dursun. Evet, nihayet monitörümüze kavuşmuş bulunmaktayız. Allah'tan elimde yedek bir panel vardı, yoksa monitörsüz kalacaktık. Her neyse bir şekilde böyle e, içeriklerimizi gör, görünür bir hale getirebildik. Bir zaman idare etsin, olmasa kendimize yeni bir monitör alacağız. Masraf kapısı açılacak gibi gözüküyor. Bir dahaki videoda buluşana kadar burada izlediğiniz videoları paylaşarak paylaşmak güzeldir serüvenine ortak olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.